Akciğer kanserlerinin bizim memleketimizde neden çok fazla olduğu ve neden hastaların yaşam süreçlerinin kısa olduğu hakkında hep bize sorular soruluyor. Bu soruların cevabı 15-20 senedir aynı. Değişen hiçbir şey yok. Çünkü akciğer kanserleriyle ilgili tıpta değişen fazla bir şey yok. Onun için bizim memleketimizde de fazla bir şey değişmesi beklenemez. Ama bizim memleketimizle veyahut da bizim gibi ilerlemekte olan, gelişmekte olan ülkelerle gelişmiş olan ülkeler arasında en önemli fark akciğer kanserinin de ana sebeplerinden biri. O da nedir? Sigara içiminin akciğer kanserleri hastasıyla olan ilişkileri. Çünkü akciğer kanserini de biliyoruz ki sigara en önemli etkendir. Nasıl en önemli etkendir? Çünkü 100 tane akciğer kanserli hasta varsa bunun 95'inde sigara içme öyküsü var. Yani 5 tane kişi de akciğer kanserli hastada 5 kişi de sigara içme yok. Bu %5 oran %95 ile aynı teraziye konduğu zaman akciğer kanserlerinin sigaranın ne kadar önemli olduğunu görürüz. Geri kalan %5 işte nedir? Konjenital dediğimiz daha ziyade herediter, genetikle ilgili faktörler. Mesela ailesinde akciğer kanseri olanların akciğer kanser olma riski fazla olduğu gibi. Daha ondan sonra 3. sırada kategoride olan da mesleki faktörler ve çevre kirliliği. Çevre kirliliği biraz daha sona alıyorum ben ama mesleki faktörler hakikaten sigaradan ve ailevi sebeplerden sonra 3. geliyor. Çünkü mesleki olan etkenler akciğere, solunum sistemine alınan bazı kimyasal maddeler veya kimyasal dürtüler akciğer kanseri ve akciğer kanseri yapmakta büyük etken. Nedir bunlar? Boya sanayi, vernik sanayi, gemi sanayi, asbestle uğraşanlar, maden işçileri. Hele bilhassa günümüzde şu anda son güncel konu olarak maden kazası ve maden işçilerinin hayat standartı, hayat koşulları, sağlık koşulları ön planda olduğuna göre bunu da burada söz etmeden geçemeyeceğiz. O bakımdan mesleki olan bu faktörler de eklenirse akciğer kanseri neden bizim memlekette daha fazla olduğunu görürüz. Şimdi bunlar böyleyken ne yapmamız lazım? Bir kere en fazla, en önemli şey koruyucu hekimliktir. Yani akciğer kanserine bu saydığım 3-4 tane, 5 tane akciğer kanserinin riski arttıran faktörlerden ne kadar çok biz geri kalırsak, yani sigara içmezsek, yani meslekle ilgili handikapları azaltırsak, genetiğe bir şey yapamayız. O anneden babadan doğmuşuz, o yerinde duracak. Ama onun haricindeki şeyleri engellersek, çevre kirliliğini engellersek, mesleği değiştirirsek, meslekte önlemler alırsak, sigara içmezsek akciğer kanseri oranı düşecektir. Akciğer kanseri oranı düşünce de akciğer kanserinden ölüm oranı düşecektir. Bu oldukça önemli bir konu. Onun için bunun üzerinde hem kişilerin, hem çevrenin, hem sosyal ortamın, hem hükümetlerin, hem devletlerin hepsinin üzerinde durarak bu problemi halletmesi şarttır.